İlk andan itibaren hiç durmadan yürünen, zafer ve mücadeleyle nakış nakış işlenen koca bir ömür.
Kimseye etmem şikayet. Ağlarım ben.
Bir ülkenin onur ve haysiyetini koruyarak çağdaş ve örnek bir cumhuriyet haline getirilebileceğini bütün dünyaya gösteren ve bunu tarihe altın harflerle yazdıran büyük lider.
Etmem şikayet.
Sen milletinin gönlünde ebedi yaşayacaksın. Seni hiç eksilmeyecek bir sevgi ve bize emanet ettiğin cumhuriyetle hatırlayacağız. Atam, biz seni ebediyen unutmayacağız. Özlem ve minnetle anıyoruz.